Açma dedim. Lahananın altından çıkıyor. Aşırı bir zamlanan şu tere mesela. Şu tere üç liraydı. Toptan bugün on lira oldu. Biz bunu kaça satacağız bilmiyorum. Ete ve ota zam geldi. Et de aynı şekilde kırk elli milyon da ete zam geldi. Bilmiyorum nasıl olacak. Yani asgari ücret açıldığı günden beri, açıklandığı günden beri zam üstüne zam. Bilmiyorum bu sonu nereye gidecek. Her şey sebze meyve değil yani. Keşke hepsi sebze meyve gibi olsa. İki gün sonra kıvırcık beş liraya on liraya düşecek. Ama bir yükselen deterjan, et, efendime söyleyeyim, beyaz gıda, temel gıdalar, bakliyatlar düşecek mi? O mualla. Aha işte üç liraya alıyorduk, on liraya aldık. yüzde yüzü mü geçiyor? yüzde yüz otuz mu oluyor işte? Bir şeyler oluyor. Vallahi billahi ben şunu şaşırıyorum. Ne kadar pahalanırsa o kadar alıyorlar. Ne kadar alırsa yani millet pahalandıkça alıyor, pahalandıkça alıyor. Demek ki kursak kavurgasını istiyor arkadaş. Vallahi billahi bak. Ne kadar pahalı bir şey var alıyor. Artık onu ben alıyorum gibisinden mi görüyor? Kendini artık bir yani eziklik gibi hissediyor. Kendine, kendilerinde aşağılık kompleksi mi görüyorlar? Pahalandıkça alıyorlar. Lan alma da düşsün. Sen alma ben almayayım. Sen benden alma. Ben gideyim marketçiden almayayım. Marketçi gidip toptancıdan almasın ki fiyat düşsün. Yok. on beş diyor on beş alıyor. Gidiyorsun et üç yüz oluyor üç yüz alıyor. beş yüz diyor beş yüz alıyor. Demek ki var ki alıyorlar. Bilmiyorum vallahi ben şaşırıyorum. Ete ben takip ediyorum. Ha, komşularım kırkar milyon yükselttiler eti. Et de pahalı, ot da pahalı. Aa şunca az bak hele serçe parmağım kadar. Toptan on lira. Kaça satacağım ben?
Şu an itibariyle, mevsim itibariyle mevsimler, iklim çok güzel gidiyor. Bundan dolayıdır ki sebze meyve alanında, yani bu alanda sorarsanız domatesin fiyatı yükseldi. O da üretim bölgesinde tarladan seraya bir geçiş oldu. Bundan kaynaklanan sebeplerden dolayı domateste bir artış var. Yani daha önceden fiyatları kontrol etmiş olsaydınız, yani fiyatların tamamen yerinde saydığını söyleyebilirim yani. Artı Sivas'ta sebze ve meyve sektörü çok yaygın ve fazla olduğundan dolayı yani sebze meyve esnafı yapan iş, bu işi yapan iş nüfusa çok fazla geliyor. Dışarıdan gelen bir araştırmacılar Sivas'taki sebze meyve satıcılarının bir büyük şehre bedel olduğunu söylüyorlar. Mesela aralığın on beşinden önce domates burada yirmi T L'ye, on yedi T L'ye satılıyordu. Şu anda domates toptan bizim yani toptan sebze halinde yirmi beş otuz lira, gene burada aynı fiyat yani. Arada bir beş lira oynama var. Bu da yani dediğim gibi üretim bölgesindeki olumsuz hava şartlarından kaynaklanır.
O zaman size Videolarım vardı. Açık sildim bir sürü. yedi bin takipçim var.